Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Gara, Gara'dan acı haber geldi. Şehit haberleri var sevgili dostlar. Hepiniz biliyorsunuzdur, takip etmişsinizdir. on üç kahraman vatan evladı hunharca, kahpece şehit edildi. O bayrak düşmez, bayrak düşmez, vatan bölünmez. Sizler bir öldürürsünüz, bizler bin diriliriz. Allah'ın izniyle sizin alayınızın kökünü kazıyacağız. P K K'sı, Y P G'si, D S G'si, C R G'si, Y R G'si bilmem ne kisi. Kim var yok, alayınızın kökünü kazıyacağız. Harici ve dahili ne kadar hain varsa, haini destekleyen varsa, terörist varsa, teröristi destekleyen varsa bekleyin. Bekleyin. Vatanımıza göz diktiniz, o gözlerinizi oyacağız. Toprağımıza göz diktiniz, o gözlerinizi oyacağız. Bekleyin. Bekleyin. Bugün milattır sevgili dostlar. Bugünü tarihe milat olarak düşün. Bugünden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bekleyin. Yaza kadar bekleyin. Belki de daha önce bekleyin. Temizlik başlıyor. İlahi Kelimetullah yolunda, Kızıl Elma yolunda şehitlerimiz, geçmişten bugüne şehitlerimiz var, olmaya devam edecek. Onlar en güzel mertebeye yükseldiler. Allah bizlere de o mertebeyi nasip etsin inşallah. Tekrardan bu vatan için geçmişten bugüne şehit olanlara Allah rahmet eylesin. İran, İran destekli Nuceba hareketi Türkiye'yi tehdit etti. Bir sen eksiktin. Tehdit etmeyen bir sen eksiktin, sen de ortaya çıktın. Ulen İran kafası, böceklerine sahip çık. Zaten canımız burnumuzda, hıncımızı sizin de bu böceklerinizden çıkarmayalım. Ya da toplarından, topundan mı çıkaralım? Artık karşımıza kim çıkarsa ezip geçeceğiz inşallah. İran destekli Nuceba hareketi Türkiye'nin Sincar'a olası operasyonunu gündemine getirerekten Türkiye eğer ki Sincar'a operasyon yaparsa bizi karşısında bulacaktır dedi. Türkiye'yi işgal hareketinden vazgeçirmeye çağırıyoruz dedi İran destekli Nuceba hareketi. İran örgütlerini konuşturmaya başladı. İran bunu diyorsa demek ki vakit yaklaşıyor. Hani bu Nücebe hareketi öyle bir hareket ki Kasım Süleymani'yi Amerikalılar, İsrailliler ortadan kaldırdıkları zaman, bulut ettikleri zaman ne yaptı bunlar? Gittiler İsrail'e, gittiler Amerika'ya saldırdı. Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey beklemeyin zaten. Ne yaptılar? Gelip Halep'te, gelip İdlib'de masum insanlara saldırdılar. Bunlar böyle kafa işte. Ayrıca yine İran destekli Haşdi Şabi örgütü ne yaptı? Sincar bölgesine üç Tugaylık güç takviyesinde bulundu. Ah.
Haşdi Şabi'yi çokça duymuşsunuzdur. Bunlar ne yapıyorlar? Niçin oraya takviyede bulunuyorlar? Yine sebep açık. Türkiye olası bir şekilde Sincar harekatını başlatabilir, her an başlatabilir veya yakın bir zamanda başlatabilir. Bunu engellemek için P K K'yı kollayan, Y P G'yi kollayan, D S G'yi kollayan, onu bunu şunu ne kadar Türkiye'ye düşman örgüt varsa hepsini kollayan İran, Haşdi Şabilerini Sincar etrafına konuşlandırdı. Görünen o ki Sincar operasyonu başladığında Haşdi Şabi'yi de P K K ile Y P G ile beraber dan, kafasına balyoz gibi ineceğiz, ezeceğiz. Amerika dedik, o zaman Amerika'ya geçelim. Amerika'da sarıların Trump iki bin yirmi dört yılına hazırlanıyor sevgili dostlar. Amerikan Kongresi'nde ikinci oylamada da Trump'ın azledilmesi oylamasında da paçayı yırtan Trump iki bin yirmi dörde hazırım dedi. Trump geliyor. Amerika daha da karışacak. Yarım bıraktıydı, devam ettirecek. Devam ettir Trump. Devam ettir. Bundan sonra Amerikan iç siyaseti tarihinde hiç olmadığı kadar çalkantılı ve dehşet şekilde karışık olacak. Çünkü sarıların Trump sahnede. iki bin yirmi dört çabuk gelse de azıcık eğlensek canım. Azıcık da sirtakilere değdirmeye başlayalım. Yunan diyor ki Erdoğan'ın uzay programının içinde esasen askeri bir taraf var. Askeri bir yön var. Ay'a ulaşmaya çalışan Türkiye'nin hedefinde esas olaraktan roket teknolojisini daha da ileriye götürmek vardır diyor Yunan basını. Evet, Yunan basını gördü ama bizim içimizdeki devşik kafalar görmedi. Bizler Ay'a insan çıkarmayacağız. Bizler Ay'a sert iniş yapacak şekilde iki bin yirmi üçe bir uzay aracı yetiştirmeye çalışacağız. Tabii dışarıdan içeriden alacağımız mühendislik yardımlarıyla beraber Elon Musk'tan, Rusya'yla, Japonya'yla bir yerden ortak veya sadece kendimiz çalışarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir hedef tahtası önümüze koyduk. Ama bu hedefte ulaşılmak istenen Ay'a gitmek, Ay'da olmak, Ay'da bulunmak değil. Esas ama esas hedefimiz roket sistemlerimizi, roket teknolojimizi ta Ay'a çıkaracak kadar güçlü ve yetenekli hale getirmek. Bunu Sirtakiler gördü, bizdekiler görmedi. İnşallah onlar da görürler ve destek çıkarlar. Roket yapımında en son teknolojiyi ve hassasiyeti elde ederekten şu mühendislik harikasına ulaşabiliriz. Ulaşacağız inşallah. Nedir hedef? Kıtalar arası balistik füzelerimizi geliştirmek, bunları yapmak, nükleer başlıklı füzelerimizi yapmak ve Amerika nasıl ki dünyayı tehdit ediyor, Rusya, Çin nasıl ki dünyayı tehdit ediyor. Biz tehdit etmeyeceğiz. Biz hakkımızı savunacağız. Biz hakkımız olanı alacağız. Alacağız. Bekle, bekleyin.
Yeni Bilal F Z A kanalında, Bilal F Z A T V kanalında da bu konulara ayrıca değinilecektir. Kanalın linkini yorum kısmına bırakacağım. Yeni video paylaştığımda o kanalda onun linkini de bu Bilal F Z A'da paylaşacağım. Takibe devam. İtalyan basını şaşkın. İtalyan basını papalarına öfkeli, Vatikan'a öfkeli. Allah Allah, ne oldu? İtalyan basını diyor ki Papa Francis nasıl olur da bir Müslüman liderle buluşur, masonları sevindirir. Allah Allah. İlginç. Müslüman liderle buluşuyor ve masonları sevindiriyor. Peki olay ne? Gelin sizlere özetle anlatayım sevgili dostlar. dört Şubat tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir etkinlik düzenlendi. Bu etkinliği kim organize etti? Kardeşlik, Evrensel Kardeşlik diye bir oluşum, bir dernek organize etti. Bu organize eden derneğin kim olduğunu İtalyan basını şöyle diyor. Mason bir dernek, mason bir kuruluş. İspanyol locasına bağlı mason bir kuruluş Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki dört Şubat Dünya Kardeşlik Günü etkinliğini orada yaptı. Peki bu etkinliğe kim katıldı? Mısır'ın meşhur El Ezher Üniversitesi'ndeki büyük imam, yani rektör olarak geçiyor. Şeyh Ahmet'le buluşan Papa Francis masonları mutlu etti. Çünkü bu organizasyonu masonlar, Mason Derneği yaptı. Ayrıca Şeyh Ahmet ne yapıyor? Birleşik Arap Emirlikleri'nde Bin Zayed'le beraber masonların organize ettiği Uluslararası İnsan Kardeşlik Günü etkinliğine katılıyor. Papa Francis orada mesajlar yayınlıyor. Olay ne? Hepimizin yabancı olmadığı, kulaklarımızın bir şekilde duyduğu dinler arası diyalog kapsamında Papa Francis, Vatikan, Mısır El Ezher Üniversitesi Şeyhi ve B A E, Birleşik Arap Emirlikleri Bin Zayed. Bunlar Kardeşlik Günü mesajını yayınladılar. İtalyan basını öfke kusuyor. Papa Francis bize ihanet ediyor. Papa Francis Hristiyanlara, Katoliklere ihanet ediyor diyor İtalyan basını. Tabii tüm İtalyan basını böyle söylemiyor. Güzeldi diyen de var, böyle karalayan da var. Ama bir gerçek var ki durum iyi değil. Demek ki sevgili dostlar, Birleşik Arap Emirlikleri masonluğun ayrıca bir yeri, bir merkezi. Sünni Müslümanlığı kendi içinde bölmek için yapılan ortak bir ameliyat, bir çalışma. Mısır El Ezher Üniversitesi Şeyhi ve Birleşik Arap Emirlikleri ortak çalışmasıyla beraber atılan adımlar, masonluğu sevindiren adımlar. Neymiş efendim? Dinler arası diyalog. FETÖ'nün çokça kullandığı bir isim. Demek ki B A E'de devam ediyor. İddia o ki Birleşik Arap Emirlikleri masonların elinde. Macaristan basınından Belarus ve Rusya ile ilgili ilginç bir haber geldi sevgili dostlar. Macaristan basını diyor ki Belarus'ta inşa edilen, Rusya'nın inşa ettiği devasa nükleer santral Avrupa Birliği için büyük bir tehdittir.
Nasıl bir tehdit? Hani orada elektrik üretiliyor. Belarus orada elektrik ihtiyacını giderecek. Konu o mu? Yok yok, konu o değil. Peki konu ne? Macar basını aynen şunu yazıyor. Santral Belarus-Litvanya sınırının tam olduğu bölgede, tam sınırda yapıldı. Bu sınırda yapılan devasa nükleer santralde Belarus'un ihtiyacının iki katı elektrik enerjisi üretilecek. Rusya'nın esas hedefi Belarus'ta kurduğu bu nükleer santralle beraber Belarus, Litvanya, Polonya, Romanya, Moldova diğer ülkelerin elektrik ihtiyacını bu santralle karşılamak. Yani Avrupa Birliği'ni Rus elektriğine muhtaç etmek istiyor diyor Macaristan basını. Macaristan basını bir noktaya esasen temas ediyor. Hemen bizim aklımıza da tabii Türkiye geliyor. Akkuyu nükleer santrali geliyor. Şimdi Belarus'ta yapılan Rusya'nın inşa ettiği nükleer elektrik enerjisi santralinde şöyle bir durum var sevgili dostlar. Tüm anahtarlar, tüm kontroller, tüm mühendislik kontrolleri Rusya'dan, Kremlin'den yapılıyor. Ama Türkiye'de böyle bir sıkıntı yok. Çünkü Türkiye'de inşa edilen, Rusların inşa ettiği elektrik santrali, nükleer elektrik santralinin tüm kontrolü Türk mühendislerde olacak, Türkiye'de olacak. Bu noktada mühendislerimiz Rusya'da eğitim alıyor, yetiştiriliyor ve geri Türkiye'ye geliyor. Önemli, çok önemli bir nokta. Esasen Türkiye'de inşa edilen nükleer enerji elektrik santralinin de farklı bir noktada bir özelliği var. Bu özelliği yine yeni kanalda anlatacağım sevgili dostlar. Çok önemli. Çok çok önemli. Kritik. Konu sadece elektrik enerjisi değil. Konu oh, belki de anladınız. Sevgili dostlar, Rusya'nın içinde birçok Türk topluluğu var, birçok Müslüman topluluğu var ve bunlar her geçen gün sayısı artmakta. Rusların ve Rus bölgesindeki, Rus'un etki alanındaki ülkelerin de nüfusu her geçen gün azalmakta. Dün sizlere bir harita göstermiştim. iki bin elli yılındaki Türkiye'nin olası etki alanları haritası. Tabii eksik bir haritaydı. Şimdi bunu bir de artı parantez açayım. Bu haritayı Stratfor yaptı. Amerika'nın Gölge C I A diye adlandırılan dergisi Stratfor'un yaptığı bir haritaydı. Ama Türkiye'nin de esas hedefi budur sevgili dostlar. Türk birliğini sağlamak, Türk İslam birliğini sağlamak, etrafımızdaki Türk diyarını, Türk İslam diyarını bir araya getirmek, Türkiye'nin etrafında kenetlendirmek. Parantezi kapattım, devam ediyorum. Şimdi Rusya'da yapılan bir araştırmada, arkada size bir harita paylaşıyorum. Yine bir harita paylaşıyorum sevgili dostlar. Burada Rusya'nın önceden Sovyetler Birliği Rusya'sında beraber yaşadığı Türkiye Cumhuriyetler, Türk Cumhuriyetleri, diğer Rus devletlerinin bir aradaki nüfuslarının dağılımını gösteriyor. Sizlere rakamları söyleyeyim, gözleriniz bu kadar açılacak. Türk Cumhuriyetlerinin ve Rusya'da bulunan diğer Müslümanların nüfusu artarken Rus ırkının nüfusu gitgide azalmakta.
Nüfusu artan Türk diyarı. Azerbaycan yüzde kırk iki, Kazakistan yüzde on iki, Özbekistan yüzde altmış yedi, Türkmenistan yüzde altmış beş, Kırgızistan yüzde kırk üç ve Tacikistan'ı da sayalım. O da yüzde yetmiş sekizden fazla. Tacikler maşallah var Taciklerin. Herhalde her evde beş on tane çocuk vardır. Hesap onu gösteriyor. Peki ya nüfusu azalan Rus diyarı? Önemli. Rusya eksi sıfır nokta dört. Hani Rusya aşağı doğru gitmeye başladı. Ukrayna eksi on sekiz, Moldova eksi otuz sekiz, Gürcistan eksi otuz bir ve Ermenistan. Ermenistan'da eksi on nokta dokuz, eksi on bir diyelim. Hmm. Vah vah vah. En son havada uçan daşnaklar vardı Karabağ'da. Türkler ve Müslüman azınlıklar çoğaldı, koptu, geliyor burada. Rusya'ya bir mesajımız var. Rusya, bilmem anlatabildim mi? Geliyoruz. Bekle. Sirtakilere değdirerekten haberleri bitirelim sevgili dostlar. Fransa ve Amerika Total ve Exxon Mobil Girit'in batısında sismik araştırma faaliyetlerine başlayacağını duyurdu. Tamam. Başlayacak. Şimdi Yunan basını çok seviniyor. Yunan kamuoyu çok seviniyor. Yunan diyor ki Türkiye'nin ve Libya'nın ortak yaptığı M E P antlaşmasının tam sınırında Amerika ve Fransa sismik araştırmalara başlıyor diyor. E, güzel. Arkada bakın haritayı paylaşıyorum. İşaretli yeri görüyorsunuz. Kırmızıyla işaretledim. Tam Türkiye-Libya M E P antlaşmasının olduğu bölgeye yakın bir yer. Ama bizim alanımıza girmiyor. Bizim M E P alanımıza girmiyor. Yunan boş yere sevinme. Ne zaman ki Exxon Mobil yani Fransa, Amerika, İtalya gelir de bizim M E P alanımızda sondaj faaliyetlerine başlar veya başlama niyetini ortaya koyar. Ondan sonra sevinebilirsin. Ama bu demek ki biz kazanıyoruz. Bizim sözümüz geçiyor. Mavi vatan bizimdir. Mavi vatan her şeyle bizimdir. Ve son haber, Birleşik Arap Emirlikleri Yunanistan'la hop hop etmeye devam ediyor. Beraber bir fırıldaklık çevirmeye devam ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri Yunanistan'a insansız deniz aracı göndermeye hazırlanıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Oruç Reis'in önünde bir fotoğraf paylaşılmıştı. Ulak. Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli insansız deniz aracımız üzerinde yerli ve milli silah sistemleriyle beraber hem sismik araştırma gemilerimizi hem sondaj gemilerimizi hem de deniz sınırlarımızı, mavi vatanımızı insansız deniz araçlarıyla korumaya başlayacağız. Tatbikatlar başladıydı. İlk denemeleri yapmaya başladık. İlk fotoğraf Oruç Reis'in önünden geldiydi. Ulağın fotoğrafını arkada paylaşıyorum. Şimdi bu fotoğraflar, bu görüntüler Yunan'ı adeta çılgına çevirdi. Yunanistan açık kapıyı, açık pencereyi kimden? B A E'de buldu. Birleşik Arap Emirlikleri'nde buldu. Ve Birleşik Arap Emirlikleri ilk iş olaraktan Adalar Denizi'ne, sözde Yunan'ın olduğu bölgeye insansız deniz aracı göndermeye hazırlanıyor.
Gelsin bakalım, o da gelsin. Ulaktan bir kafa kafaya koç misali dokuşturalım bakalım. Kimin koçu daha güçlü? Ponçik Yunan sonra oyuncağım kırıldı diye ağlamak yok. Bizden demesi. Hüzünlerimizde, sevinçlerimizde, geleceğe olan bakışımızda, geleceğe olan umudumuzda asla ama asla usanmadan, pes etmeden ilerleyeceğiz ve ilerliyoruz Allah'ın izniyle. Ve dahi hüzünlenmeyeceğiz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.